Yanıt Yayınları Fen Bilimleri Testi B grubu T Y T üçüncü deneme biyoloji soruları çözüm videosudur. on beşinci soruda farklı omurgasız hayvanlara ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Bu özelliklerin hangileri bazı omurgalı hayvanlar için de geçerli olabilir? Birinci öncülde zigot hücresinden ergin bireyin oluşması sürecinde metamorfoz, başkalaşım görülür. Evet, bu gerçekleşiyor bazı omurgasızlarda, kurbağalarda görülüyor. Bu nedenle birinci öncül doğru. Ağız ve anüs olarak görev yapan tek açıklıklı sindirim kanalı vardır. Bu sadece omurgasız hayvanlarda, sünger, sölenter ve yassı solucanlar için geçerli. Omurgalı hayvanların hepsinde ağız ve anüs olmak üzere iki ayrı açıklık bulunuyor. İkinci öncül bu nedenle yanlış. Üçüncü öncülde sinir sistemleri olmadığı için çevresel uyarılara karşı hormonal tepki gösterirler. Bu sadece o omurgasız hayvanlarda süngerler için geçerli. Omurgalı hayvanların hepsi sinir sistemine sahiptir. Bu nedenle üçüncü öncülde yanlış. Cevap A seçeneğidir. on altıncı soruda mitokondri verilmiş. Ökaryot özellikteki hücrelerde bulunan bir organelin yani mitokondrinin yapısı ve bazı kısımları şekilde gösterilmiştir. Bu hücre organeli için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkında e, kristaların yüzeyinde elektronların hareketini sağlayan ve A T P sentezleyen enzimler vardır. Doğru. Çünkü E T S evresi burada gerçekleşiyor. Kristada E T S evresinde E T S molekülleri görev alıyor. Bu moleküllerin bazıları enzim, bazıları koenzim. E, B'de matrix içinde organelin kendine özgü halka şeklinde D N A molekülü bulunur. Doğru. Mitokondrinin kendine özgü D N A'sı var ve bu da matrixte bulunuyor. C'de bu organel tüm insanlarda anasal olup yumurta ile yavru bireye aktarılır. Doğru. Bütün hayvanlar ve insanlarda mitokondri anne orijinlidir. Yumurta ile beraber anneden geliyor çünkü. D'de organelin oluşması hücre içinde var olan aynı organelin çoğalması ile sağlanır. Bu da doğru. Mitokondri e, çoğalarak hücre içinde sayısını artırıyor. Her hücrede farklı sayıda bulunuyor. Çok çalışan, enerji ihtiyacı fazla olan hücrelerde sayıca fazla bulunuyor bu nedenle. E şıkkında kristalar üzerinde tüm R N A çeşitleri ve protein sentezini sağlayan organel görev yapar. E, ribozom krista üzerinde değil matrixte bulunur. Bu yanlış. Bu nedenle yanlış olan seçenek E'dir. Cevabımız E seçeneğidir.
on yedinci soruda bir kişi ya da bir topluluk tarafından tüketilen ürünlerin üretimi için kullanılan yenilebilir doğal kaynaklar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir şeklinde sorulmuş. A'da karbon ayak izi, bu değil. B'de tüketimin ekolojik ayak izi, bu doğru. C su ayak izi değil. D'de verilen biyolojik kapasite yanlış değil. E'de verilen üretimin ayak izi, bu da değil. E, bu nedenle aradığımız doğru cevap B'de verilen tüketimin ekolojik ayak izidir olacak. Bu tamın, tanımın tam karşılığı. on sekizinci soruda bir kalıtım sorusu. Beyaz tüylü horoz ile siyah tüylü tavuğun çaprazlanması sonucunda oluşan e, kuşların genotip ve fenotip e, fenotipleri şekilde gösterilmiştir. İkisi çaprazlanmış ve mavi tüylü horoz ve tavuklar oluşmuş. Şimdi bunu e, diyelim ki küçük a küçük a olarak gösterelim. Ya da şöyle yapalım. Büyük A büyük A, bunu da büyük B büyük B olarak gösterelim. A ile B birbirine eş baskın olsun. Bu çaprazlama sonucunda bütün bireyler A B genotipli olacak ve bu eş baskınlık olduğu için, şey eksik baskınlık olduğu için mavi renk oluşturacak. Bu A ile B eksik baskın genler. Eksik baskınlık var. Şimdi bu çaprazlamayla ilgili olarak bir. Beyaz tüy oluşumunu sağlayan gen, siyah tüy oluşumunu sağlayan gene karşı tam baskın özellik gösterir. Yanlış. Eksik baskınlık var çünkü dedik. İkinci öncülde mavi tüylü horoz ile mavi e, tüylü tavuğun çaprazma, çaprazlanması sonucunda beyaz tüylü, siyah tüylü ve mavi tüylü tavuklar oluşabilir. Bunu çaprazlarsak şöyle A A, A B, tekrar A B ve B B. Şimdi bu mavi, e, bu neydi? Beyaz, bu da siyah. Hepsi oluştu. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncülde beyaz tüylü horoz ile mavi tüylü e, tavuğun çaprazlanması durumunda siyah tüylü bir tavuğun oluşumu ihtimali e, yoktur e, denilmiş. Bu da doğru. Şimdi beyaz tüylü horozu alalım. Beyaz tüylü horoz e, küçük, büyük A büyük A şöyle.
Mavi tüylü tavuğu yani A B ile çaprazlarsak buradan sadece A, buradan A ya da B gelecek. A A ya da A B, yani ya beyaz ya da mavi e, tüylü horoz ve tavuklar oluşacak. Siyah oluşmayacak. Üçüncü öncül bu nedenle doğru. Çaprazlaması burada işte. iki ve üçüncü öncüller doğru olduğundan cevap D seçeneğidir. on dokuzuncu soruya geçiyoruz. Hücrelerde deoksiribonükleik asit ve ribonükleik asit olmak üzere yapısal ve fonksiyonel yönden birbirinden farklı iki çeşit nükleik asit bulunur. Bu iki çeşit nükleik asit için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olamaz denmiş. A şıkkında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfor elementleri içeren bu polimerler çok sayıda nükleotidin belirli bir düzen içerisinde bir araya gelmesiyle oluşur. Doğru. B'de verilen ökaryot hücrelerde D N A çekirdekte bulunur ve bölünme olayı dışında çekirdek dışına çıkmaz. Bölünürken çekirdek zarı eridiği için çekirdek dışına çıkmış oluyor. Normalde çıkmıyor. Doğru. C'de R N A, D N A'dan aldığı genetik bilgiyle protein sentezini gerçekleştiren riboz şekeri içeren nükleotitlerin birbirine bağlanmasıyla meydana gelen tek zincirli polimerdir. Doğru. R N A için doğru bir açıklama. D'de R N A prokaryot hücrelerde sitoplazma ve ribozomda doğru bulunuyor. Ökaryot hücrelerde çekirdekte, çekirdekçikte, sitoplazmada, e, ribozom, mitokondri ve kloroplastlarda bulunuyor. Bu bilgi de doğru. E şıkkında tRNA'lar mRNA zincirinden sentezlenip sitoplazmadaki amino asitleri ribozomları taşıyan aracı moleküllerdir. R N A'ların hepsi D N A'dan sentezlenir. Bu bilgi bu nedenle yanlıştır. Aradığımız cevap E seçeneğidir. Tüm R N A'lar D N A tarafından üretilir. R N A, R N A üretmez. D N A tarafından R N A üretimine de transkripsiyon, yazılma deniyor. Son soruya gelmiş bulunuyoruz. yirminci sorudayız. dört farklı canlı türünde görülen eşeysiz üreme yöntem, e, yöntemleri şekilde gösterilmiştir. Şimdi e, bu üreme çeşidi arasında aşağıdakilerin hangisinde bir örnek yoktur demiş. Paramesyum bölünerek üremiş. K bölünerek üreme. İkiye bölünme var. E, L hidra tomurcuklanarak ürüyor. Bu tomurcuklanarak üreme var. Ondan sonra deniz yıldızı rejenerasyonla ürüyor. Rejenerasyonla üreme de burada var. E, tohumsuz bitkiler sporla ürerler. Sporla üreme burada var. Hangisi yok? Vejetatif üreme yok. Bu nedenle cevap C seçeneğidir.